Abi!
Arayın her yeri. Bakın yaşayan var mı?
Abi!
Kardeş. Kardeş. Kalk bakayım. Kalk aslan. Kalk kardeş. Kalk. Kalk kardeşim. Yaran kötü mü? İyi, çok kötü değil. Kafamda kanıyor. Ama benim kardeşim kalın kafalıdır, bir şey olmaz ona.
Ne oldu abi? Kimdi onlar?
Dur, şuradan bir çıkalım, her şeyi anlatacağım sana. Hadi lan. Çık lan, çık çık. Hasan lan bu. Yürü kardeş, koş. Bana bak. Sen git, ben gelmiyorum.
Abi ne saçmalıyorsun sen, yürü.
Beni gördüler oğlum. Bir de arabadaki paraları bulurlarsa ikimiz birden yanarız.
Abi yürü diyorum.
Git diyorum lan. İkimizi birden yakalayacaklar. Polisler geliyor diyorum. Sen beni kurtarabilirsin ama ben seni kurtaramam. Koş, koş.
Abi.
Tamam, tamam komiserim. Tamam, tamam, tamam açıyorum, açıyorum. Ya kaçtığım falan yok. Teslim oluyorum.
Gülüyorsun lan.
Gülmek de mi yasak ya?
Yasak lan, yasakladım.
Seni anlıyorum. Şu anda aklın Ramo ve Nehir'de olduğu için söylediklerimin büyüklüğünü şu anda idrak edemiyorsun.
Ramo ve Nehir diye bir şey yok. Gerçekten planın bu muydu? Fotoğrafı görünce Ramo'dan nefret edip seninle işbirliği yapacağımı mı sandın? Ramo ve ben hiçbir zaman ayrılamayız Yavuz. Bizim aşkımız zamanı, aklı, mekanı aşalı çok oldu.
Ona ne şüphe. Ne de olsa akıllılar hep kuşku içindeyken, akılsızlar küstahça kendilerinden emindir.
Babam beni Doğu'yla evlendirecekmiş. Cihangir?
Yeter! Benim kararlarım ne zamandan beri bu evde sorgulanır oldu?
Kiminle evleneceğime sen karar veremezsin baba.
Niye? Başka biri mi var?
Yok. Başka biri yok. Ama bu senin istediğin biriyle evleneceğim anlamına gelmiyor.
Bugüne kadar istediğin her şeyi yaptın. Niye? Ben izin verdiğim için. Senin özgürlük zannettiğin şey benim sana bir lütfumdu.
Ne dersen de. Ben ölürüm de senin gibi bir adamla asla evlenmem.
Acıdı mı kuzum? Acıdı mı yavrum? Ah yavrum. Çok mu acıdı yavrum? Geçecek, geçecek.
Arap ne yapıyor bu?
Abi Yıldız abla aslen baytar kendisi. Alışkanlık yapmış herhalde. Sakinleştirmek için başını okşuyor.
Arap senin yapacağın işi.
Tamam, tamam, sakin ol.
Halam gitti mi abimle görüşmeye?
Gitmiş gitmiş de görüştürmemişler. Avukat bakıyormuş şimdi.
Deli mi ne?
Duymuyor oğlum, duymuyor.
Böyle duymuyor öyle mi? Görüşeceğiz seninle Arap.
Nasıl oldu anlat.
Ben gittiğimde her şey olup bitmişti zaten.
Ramo Kürşat'ı bitirdi yani.
Yani öyle görünüyor. Ramo'yu bulmamı ister misiniz?
Yarına kadar bekle. Ortalık biraz durulsun.
Tamam.
Doğu. Bir risk görürsen gerekeni yap. Bu zibidi Ramo fazla tehlikeli olmaya başladı.
Ne işiniz vardı Kürşat'la?
Konuşuyorduk. Ne bileyim havadan sudan konuşuyorduk.
Beni iyi dinle şimdi. Büyük ihtimal müebbet yatacaksın. Eğer polisle işbirliği yapmazsan cezanın büyük bir kısmını hücrede geçireceksin. Karını, çocuklarını, aileni göremeyeceksin.
İki dakikan var mı Fatih?
Mahir.
Hasan'ın suçsuz olduğunu biliyorsun değil mi?
Benim düşüncemin bir önemi yok. Savcı karar verecek.
Tutuklu mu yargılanacak peki?
Evet.
Fidan?
Senin ne işin var burada?
Hasan'ın başına gelenleri duydum. Belki bir yardımım olur diye.
Yardımını isteyen oldu mu senin?
Maşallah. Ramo dışında herkes yardıma koşuyor. İnsan böyle bir zamanda abisinin yanında olmaz mı?
Hasan'ın şu anda Ramo'ya değil, iyi bir avukata ihtiyacı var. Bak, tanıdığım çok iyi avukatlar var Fidan.
Ben o işi çözdüm. Sen bak işine.
Hasan.
Baba iyi misin?
Hasan.
Tamam tamam.
Lütfen yasak.
Yasak. Bırakın görüşsünler.
Hasan.
Amcaoğlu. Hiç merak etme. Yakında görüşürüz, tamam? Sıkı dur ha.
Tamam yeter. Götürün artık.
Hadi Şahin. Üzülme affet çocuklar. İlk benzinlikte durdur arabayı, tuvalete git.
Ne oluyor?
Abi bir sancı girdi polis bey. Bağırsaklar coştu vallahi. Ay ay ay.
Hadi görüşürüz.
Kelepçeleri çıkartmayacağım.
Öyle idare edeceksin artık.
Eyvallah tamam. Buradan mı bekleyeceksin? Hayır yani ortalık çok karışacak da gürültüsü var, bilmem nesi var.
İyi hadi fazla uzatma.
Sağ olun memur bey. Sağ olun. Kardeş. Çek.
Affet abi benim yüzümden.
Oğlum biz selası okunmamış ölüyüz. Yatarız artık.
Neler oldu orada anlat çabuk.
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Çok az. Cihangir bitirecekleri dosyayı benden aldılar. Kürşat'ı vurdukları silahı bana tutturdular.
Cinayet silahında senin parmak izlerin var yani. Eyvah eyvah.
Amaçları bizi öldürmek değildi yani.
Öldürmediler ki buradayız. Benimle konuşmak istediler. Ama bence dertleri başka.
Ne sence?
Bir bilsem. Fakat Kürşat'la ne konuştuğumuzu bilmek istediler. Yani tek dertleri buydu. Bundan eminim. Fakat ben hiçbir şey söylemedim. Tamam memur bey, işlem tamam. Çok sağ ol. Kardeş kusura bakma sana da gürültü yaptık. Biraz koku yaptık. Çok cırcır oldum.
Selamlar herkese.
Çok hoş olmuşsun.
Teşekkür ederim, sen de. Ee Doğu, sen nasılsın bakalım?
Teşekkür ederim Nehir. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, ne olsun. Sen ben iyiyim dediğine göre işler yolunda. Bugün kaç kişi öldürdün? <clears throat> Tahmini kaç kişidir?
Nehir.
Efendim?
Yeter.
Değil mi baba?
Yeter dedim Nehir. Şurada ailecek bir sofrada oturuyoruz, edebini takın.
Hoş geldin Hasan abimiz.
Abimiz? Ha- Hasan, Hasan abimiz mi?
Ramo abimizin abisi bizim baş tacımızdır. Buyur abi. Abi buyur.
Ra <clears throat> Ramo'nun abisi Hasan ha? Çay ver abimize.
Hemen abi.
Tabii, tabii. Ben Ramo'nun abisiyim.
Hoş gelmişsin Hasan abi.
Hoş geldin abi. Hoş bulduk, eyvallah. Hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kardeş hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Evet abisiyim. Hatta ondan birazcık büyüğüm ben. Bana da Adanalı Haso derler. Abisiyim ben Ramo'nun.
Yenge, sen merak etme abime bir şey olmaz.
Nasıl?
Abim emin ellerde, merak etme.
Öyle mi diyorsun?
Afet, Ramo'ya güven. Zaten yakında çıkaracağız.
İnşallah Allah'ım, İnşallah.
Neler olduğunu öğrenmek istiyorsan limana gel hemen.
Sibel, ben şimdi senden bir şey isteyeceğim ama kendini riske atacak hiçbir şey yapmayacaksın. Söz ver bana.
Dinliyorum hala.
Sen hele bir söz ver önce.
Tamam söz, hadi merak ettim söyle.
Bak şimdi. Kaman diye bir şey varmış. Biz de ne olduğunu bilmiyoruz ama belli ki mühim bir şeymiş. Bu Cihangir'in yediği haltlardan biri muhtemelen. Sen şimdi fırsatını bulabilirsen bir baksan diyorum, belki bir şeyler bulursun. Hı?
Tamam bakacağım. Kaman dedin değil mi? Kaman.
Bak açık açık sakın sorgulama. Altından nasıl bir pislik çıkacak bilmiyoruz.
Şaşırdın değil mi? Karşına çıkacağımı düşünmedin herhalde.
Ne oluyor lan?
Sakın bir aptallık yapma. İkinize de yazık olur.
Kimsin lan sen şerefsiz?
Kuklaları seven biri. Sen de benim artık kuklalarımdan birisin. Kürşat ölmeden önce sana ne söyledi?
Teki olduğunu.
Ramo bu soruyu ciddiye alsan iyi olur.
Hiçbir şey ulan, hiçbir şey. Malum dosyayı verdi, onu da sen aldın zaten.
Başka bir şey söylemedi yani.
Hat çekmiyor mu orada? Söylemedi.
Peki. Sana inanmayı tercih ediyorum.
Silah konusunda gerçekten çok iyisin.
Konuşalım artık. Önemli.
Önce çözmemiz gereken ufak bir mesele var.
Neymiş o?
Bence senin gibi bir adam silahta kaç mermi olduğunu anlar.
Sırf senin için kendi hayatımı riske mi attım, onu mu diyorsun?
Belki de.
Belki de değil. Öyle.
Niye sevmiyorsun Doğu'yu? Nasıl bir soru o? Yani dışarıdan bakıldığında gayet eli yüzü düzgün, yakışıklı bir adam sonuçta.
Ona bakarsan Ramo da çok yakışıklı. Sen niye sevmedin onu?
Demek ki Ramo'yu çok yakışıklı buluyorsun.
Yani ne alakası var, ben sen öyle söyledin diye. Ramo nasılsın?
Devam et kızım, başımıza iş çıkarma.
Hoş geldin Nehir.
Hoş mu geldin? Senin dürbünlerle bakmaktan gözlerin kör olmuş herhalde. Sence hoş mu geldin?
İçeri geçelim istersen.
Ramo? Ramo?
Bir şey mi söyleyeceksin?
Nasılsın? Dün akşam olanları duydum. Hasan abiyi tutuklamışlar.
Sen nereden duydun?
Cihangir Bey'le Doğu konuşurken duydum.
Ee?
Merak ettim.
Çok mu umrunda?
Ben Hasan abiyi çok severim. Eğer yapabileceğim bir şey varsa, bir yardımım dokunursa.
Dokunmaz. Senin zarardan başka hiçbir şeyin dokunmaz.
Ne işi var bunun burada?
Bildiğin racon kesiyor.
Başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Abi, Ramo bu.
Ne cüret lan?
Konuşmamız lazım. Anlatacaklarım var.
Söyleyeceğin hiçbir şey seni kurtaramaz. Buradan canlı çıkamayacaksın.
Ben daha fazla dayanamayacağım Cihangir Baba. Müsaade var mı?
Sabırlı ol evlat.
Bu sadece aileye değil size de büyük saygısızlık. Öldürdüğü adamın cenazesinde racon kesiyor aşağılık pislik.
Kürşat'ı Ramo mu öldürdü?
Başka kim öldürecekti? Daha düne kadar Kürşat bunu aramıyor muydu her yerde?
Doğru, arıyordu.
İkindiye kalmadan Ramo'nun da cenazesini kaldıralım o zaman.
Peki.
Abi, parayı getir seni korurum diyor bu.
Şerefsiz Erkan. Demek sendin.
Onun olduğunu nereden anladın amcaoğlu?
Çok basit Doğan. Bize tuzak kuran şerefsiz benim ölmemi istemedi. Bir de on dokuz milyon duyunca ağzı sulandı tabii. Parayı almadan ölmemi istemezdi. Konuşalım.
Bunlar laftan anlayacağı benzemiyor amcaoğlu.
Öyle görünüyor amcaoğlu.
Canını alacağım lan senin.
Basın lan geri.
At lan silahı yere. At! At arabanın altına.
Lan bir dur.
Abi yardım lazım mı?
Yok. Ya havle. Lan bir dur konuşalım diyorum sana. İşittim. Abimi içeride şişletecekmişsin. Sakın ona dokunma.
Merak etme. Kardeş acısını çektirmeden öldürmeyeceğim seni.
Lan dinle bir anlatayım, dinle.
Onu geç!
Lan deli! Şimdi dinle bari.
Söyle.
Ha şöyle. Abini ben öldürmedim. Sana bunu kanıtlayacağım.
Nasıl?
Katilini sana getirdiğimde anlayacaksın.
Lan niye inanayım lan sana?
İnanacaksın.
Kimmiş katil?
Göreceksin.
Hayırdır?
Konuşmaya geldim. Dünya İletişim Günü'ymüş bugün. Kürşat'ı niye öldürdün? Beni niye öldürmedin? Derdin neydi? Kuklacı.
Demek anladın.
Parmak izim olan silah nerede?
Kürşat'ı vurduğum silah mı? Yani başıma bir iş gelirse polise gidecek olan silah. Şimdi sen söyle. Para nerede?
Para falan yok. Kafanı çıkartıp kendini göstermen için uydurduğum bir yalandı.
Bitirelim şu şerefsizin işini.
Ne oluyor lan?
Konuş lan! Silah nerede? Üçe kadar sayacağım şimdi. Üç demeyeceğim, bilmiş ol. Bir.
Dur. Dur tamam. Orada. Kasada.
Tut lan. Şimdi Kürşat'ı öldüren silahta bunu gerçekten yapan parmak izi var.
Artık sana can borcum yok. Ramo, ödeştik.
Ödeştik.
Abi aşağısı temiz.
Tamam. Cihangir babamla konuştum. Erkan senin. Dilediğini yapabilirsin. Arkasından iş çeviren adamla işi olmaz.
Sibel, ben bir rüya gördüm.
Hayır olsun anne.
Siz Ramo'yla ayrılmışsınız. Ramo hapse düşmüş. Sen de, sen de başka bir adamla evlenmişsin.
Bu sabah Nehir'le dışarı çıkmıştık hatırlarsanız.
Evet.
Ben bir yerlerde oturup dertleşiriz diye düşünmüştüm ama Nehir Doğu'yu görmek istedi. Onunla konuşacaklarım var deyince ben kıramadım onu. Her ne kadar Nehir'i çok sevsem ve onun için çok üzülsem de böyle bir şey gizlemek hiç doğru gelmedi bana.
Yo, sen doğrusunu yaptın. Nehir'i çağır bana.
Ee, eğer size söylediğimi duyarsa...
Merak etme, merak etme. Nehir'i çağır.
Beni görmek istemişsin Cihangir Baba.
O değil. Ben görmek istedim. Ben bugün Doğu'ya gittim. İçimi döktüm. O da bana bir söz verdi.
Asla seni üzecek bir şeyin parçası olmayacağını söyledi.
Sen benimle mi evleniyorsun yoksa babamla mı? Bu mu bana layık gördüğün koca adayı babacığım?
Bu mu baş gördüğün koca adayı? Ha? Baba, sen çok mu streslisin? Ha? Çok mu streslisin? İstersen bir terapi de bana yap. Ha? Hadi baba. Hadi. Hadi. Cihangir. Babamın bana attığı tokadı izlemek yerine müdahale etmiş olsaydın eğer, yemin ederim bu evliliğe karşı çıkmayacaktım.
Al sana abinin katili.
Eyvallah Ramo kardeş. Sizin geleceğinizden şüphem yoktu. Aptal.
Buradaki koruma nerede?
Bugüne kadar yaptığın hizmetler için sana çok teşekkür ederim.
Senin ne işin var burada?